Hoş geldiniz efendim. Misafiriniz geldi, sizi bekliyor.
Alın içeri.
Emredersiniz efendim.
Hoş geldin. Özlenen, beklenen adam. Hoş geldin. Hoş geldin. Özlenen, beklenen adam. Hoş geldin. Süreç bizim açımızdan sıkıntılı bir hal almaya başladı. Seni meydanlara istediğimiz gibi sürebilirsek, önümüzde hiç beklemediğimiz ufuklar ve yollar açılabilir. Ama ne yap et, bu süreçte hareketlerine dikkat et, değil mi?
Siz hiç merak etmeyin. Karda yürürüz, izimizi belli etmeyiz inşallah.
<laughs> Ben de buna hasta oluyorum işte. Her kelimenizin sonunda inşallah. Neredeyse beni bile inandıracaksınız. Maşallah.
Yetişme ortamı diyelim. Malum bizim semtlerde her lafın sonu inşallahla maşallahla biter. Bu halkla iletişim kurmanın ilk şartı ağız birliği yapmaktır. Fakat abdestimizden kimsenin şüphesi olmayacak, merak etmeyin.
Sen böyle olmaya devam et. Halk seni baş tacı yapacaktır. Bizim uyanık laikler de senden ölümüne nefret edeceklerdir. Biz halkın nabzını tutacak, hareketlerini ölçmeye devam edeceğiz.
Laik kesimin nefreti önemli. Bu, halkın beni kabullenmesini kolaylaştıracaktır. Ne kadar nefret görürsem o kadar bilinir olurum.
Hesap ortada. Laikler senden nefret ettikçe halk senin peşinden gelecektir. Bundan sonra sana büyük çatışmalar ve mağduriyetler bulmamız gerekiyor.
Mağdur oynamak eğlenceli olsa gerek. Filmlerde bile esas olan mağdur olmazsa o film gişe yapmıyor, öyle değil mi?
Hı hı. Doğru.